Muhterem arkadaşlar, biz iki türlü kaderden bahsetmiştik. Birisi değişebilir kader demiştik. Birisi sabit olan kader demiştik. Bu manada varlık alemini de ikiye ayırmıştık. Maddi alem, mülk alemi demiştik ve melekut alemi demiştik. Melekut aleminde bir değişmezliğin olmadığını, orada tek bir kaderin olduğunu söylemiştik. Zira melekut aleminde irade olgusu yoktu. Bugün ise maddi alem cümlesinden olmak üzere tabiat alemi üzerindeki değişmez ve sabit kaderden söz edeceğiz öncelikle. Şimdi madde alemdir. Maddenin zatının gereği değişim söz konusudur. Burası sabit. Fakat bir de evrene hakim olan yasalar var. Bu yasalarda değişmezlik var. Bir madde kendisinin hedefi doğrultusunda ilerlemek zorundadır. Asla bir başka şeye dönüşmez. Her varlık, her madde kendisi için öngörülmüş bir kemal vardır. O kemal sürecine doğru ilerler. Ve bu vücut buluş esnasında bir takım değişikliklere uğrayabilir. Fakat evrene hakim olan yasa açısından değişme yoktur. Üstad Mutahhari buraya bir tane örnek veriyor. Diyor ki, bir erkeğin sperminin bir kadının yumurtasıyla birleştiğini düşünün. Bu birleşim esnasında sperm taşıdığı karakteri, taşıdığı huyları, taşıdığı çizgileri ve yumurta yine taşıdığı karakteri ve çizgileri ikisinin birleşmesinden meydana gelen hücreye ne yapacaktır? Aktaracaktır. Değişmez bir yas- yasadır bu. Fakat şurası değişiyor. Bu sperm A isimli kadın değil de B isimli kadınla, kadının yumurtasıyla bir araya gelince hücrenin karakterinde değişme olacak değil mi? Çünkü birey değişti. Şimdi değişmez olan nedir? Değişmez olan bir spermle bir yumurta bir araya geldiği zaman spermin ve yumurta sahibinin karakterini ve genlerini ne yapar? Aktarır.
A isimli kadın değil de B isimli kadında da olsa bu süreç gene aynı çalışır. Değişmez anlamda çalışır. Ama değişen nedir? Bireylerin değişmesiyle değişim söz konusu olacaktır. Şimdi dolayısıyla sabit olanla sabit olmayan olgular arasında iç içelik söz konusudur. Bu iç içelik fark edilmeyince işler karışıyor. Dolayısıyla madde, maddi varlıklar kemallerine ulaşabilmeleri için bir yığın sebebe, bir yığın değişime muhtaçtırlar. Ama öbür taraftan bu sürecin bozulması veya değişmesi gibi ihtimaller de söz konusudur. Bu ihtimaller nispetinde de değişiklik söz konusudur. Fakat umumen evrene konulan yasalarda değişme yoktur. Bunu biz Kur'an-ı Kerim'de izlerini yakalayabiliyoruz. Biliyoruz. Mesela bir değişmez kural ayet-i kerimede sabittir. Biz mutlaka salihleri mirasçı kılacağız. Ne olursa olsun insanlar ne yaparlarsa yapsınlar, Allah'ın sünnetinin bir gereğidir ki yeryüzüne kim varis olacak? Salihler varis olacak. Bu evrene konulmuş bir kuraldır. Şimdi kurallarla, evrene konulmuş kurallarla maddenin zatının gereği olan cereyan eden alemi birbirinden ayırmak gerekiyor. Sabittir dediğimiz, değişmez kader dediğimiz evrene konulan kurallardandır. Kurallar bütünüdür. Bu kurallardan bir tanesi de mutlaka yeryüzünün varisi salihler olacaktır. Kur'an-ı Kerim'de değişmez yasalardan birisidir. İkincisi, günahın, insanların günahlarının yaygınlaşması, topluma günahın hakim olması o toplumun helakine yol açar. Bu da değişmez kuraldır. Günahın yaygınlaşması, şimdi burada günahı işleyen insandır. İnsanın iradesine tekabül eden yerde sabit kader yoktu. Bu sabit olmayan kader içerisinde insan, iradesiyle özgür olan insanlar, iradelerini günahtan yana kullandıkları zaman o yaygınlaşmış günahın evrendeki yasalar çerçevesinde doğuracağı netice nedir? Helaktır. Orası değişmiyor.
Yine bir başka ayet, bu söylediğim şeylerin hepsi ayetlerle sabit olan şeylerdir. Bir başkası, bir toplum kendini değiştirmedikçe Allah o toplumun halini ne yapmaz? Değiştirmez. Bu da sabittir. Ama bu sabitin altında yine aynı cümle içerisinde arka planda şeyi görebiliyoruz. İnsan için sabit bir kader yoktur. Çünkü bir toplumun değişmesinden söz ediyor. Toplumu oluşturan şey nedir? Bireylerdir. İnsan. İnsanın değişmesi olgusu var. İnsan değişebilir. A'ya da dönebilir, B'ye de dönebilir. A'ya döndüğü zaman Allah A çerçevesinde onlara bir değişim verir. Evrensel yasa, değişmeyen evrensel yasa orada devreye girer. Topluluk B'ye dönerse B çerçevesinde hak ettikleri anlamda Allah onlara ne yapar? Değişiklik verir. Burası da gene sabit kaderdir. İşte nice toplulukları isyanlarından dolayı, ahlaksızlıklarından dolayı helak ettiğine dair Allahu Teala'nın bir yığın ayeti var. Şimdi evrende değişmez yasalar var. Burayı anladıysak maddenin kendisi için öngörülen kemale doğru ilerleme süreci vardır. Bu süreçte de harici etkenlerden etkilenmesi ve bir değişim söz konusudur. Bu varlık alemi içerisindeki bir cüz, bir parça olan insanın da maddi boyutu itibariyle değişim söz konusudur. Bu değişimi az önce maddi boyutu itibariyle sperm ve yumurta anlamında örnekledik. Değişmezin içinde değişen. Değişmez nedir? Bir sperm bir yumurtayla birleştiği zaman o ikisinin ortaklaşa karakterinden oluşan yeni bir hücre meydana gelir. Buradan geri dönüş mümkün değildir. Ama değişim nerede vardır? Birey şu eşi değil de şu eşi tercih ettiği zaman ondan gelecek nesilde bu, bu sefer ne olacaktır? Farklılık olacaktır. Bu fark, farklılıktan sonra bir sabit daha geliyor. A erkeğiyle B eşi birleştiler. C tipli bir birey geldi. Onun o hücresindeki spermin ve yumurtanın taşıdığı karakter çerçevesinde o bireyin uzun boylu mu olacağı, kısa boylu mu olacağı, beyaz mı olacağı, siyah mı olacağı Bunlar da gene değişmiyor. Bun, bu, bunlar da gene sabit düzen çerçevesinde cereyan ediyor. Dolayısıyla bir madde bir başka maddeye dönüşmesi mümkün değildir. Bir hücre insan olarak vücut bulduysa o insan olarak dünyaya gelir ve insan olarak büyür. Uzun boylu olarak karar verildiyse uzun boylu gelir ve uzun boylu yaşar. Kısa boylu karar verildiyse kısa boylu gelir. Bunlarda değişme yoktur. Ama insanın maddi boyutla ilişkisi açısından o hücrenin rahimdeki kalış süreci içerisinde, kendisini tamamlama süreci içerisinde harici olgulardan etkilenir. Düşük olayı bunun için en bariz bir örnektir. Hücre vücuda geldiyse, yani spermle yumurta birleştiyse mutlaka bir hücre oluşacaktır. Ayet-i kerimeler çerçevesinde konuşacak olursak o bir kan pıhtısı haline dönüşecektir. Daha çok sonra bir parça ete dönüşecektir. Daha sonra kemikler oluşacaktır ve daha sonra ona ruh üflenecektir. Ve vakti dolunca işte dokuz aydır, dokuz ay on gündür e, rahim harekete geçecek, kapıyı açacak ve o çıkacaktır. Ama bu arada rahim sahibi bir darbe alsa ceninin düşme riski nedir? Vardır. Dolayısıyla bir maddi olgunun kemale ulaşabilmesi için o ulaşabileceği şartların hepsi eksiksiz bir araya gelince değişmez kader çerçevesinde o şey vücuda gelir. Fakat harici bir etken olunca, ki harici bir etken oluşu da onun gene zatının evrensel düzenin bir gereğidir ki o maddi yapı harici olgulara açıktır. Değişim söz konusu olabilir. Şimdi bu sözünü ettiğimiz sabitlik ve değişim maddenin karakteri ve evrene koyulan yasalar açısındandır. Ama bu varlık alemi içerisindeki insan dediğimiz olgu çok özel bir yere sahiptir. Bir, evrenin bir parçasıdır. Evrene konulmuş değişmez yasaların icbarı altındadır. Burada icbar vardır. İşte havasız kalırsa yaşayamaz. Evrensel kuraldır. İşte belli bir derecede ısı olmazsa yaşayamaz. Soğuktan korunmazsa yaşayamaz. Sıcaktan korunmazsa yaşayamaz. Su içmezse yaşayamaz. Yemezse yaşayamaz. Bunlar sabit olan kurallardır. Ama insanın bütün varlıklardan farklı bir şeyi var ki Temyiz kabiliyeti vardır, iradesi vardır ve aklı vardır. Problem de zaten öteden beri işliyoruz. Buradan kaynaklanıyor. Geçen haftaki dersimize ilaveten ki determinizmi işlemiştik, fatalizmi işlemiştik, yani kaderciliği işlemiştik ve mutezileyi işlemiştik. Geçen haftaki dersimde hatırlarsanız deterministlerin nedensellik kurallarına inandıklarını fakat insanın iradesine kadar bunu getirdikleri, insanın iradesinin nedensellikten bağımsız olduğunu söylemişlerdi. İnsan kendi iradesiyle bağımsız olduğunu söylemişlerdi. Bu manadaki deterministlere self-deterministler deniyor. Bugün yeni bir kavram daha koymuş oluyoruz huzurunuza. Self-determinizm. Self-determinizm şeyi savunuyor. İnsan iradesiyle yapıp ettiği şeyler nedensellik kuralından bağımsızdır. İnsan kendi kendine yapmaktadır. Üstad Mutahhari de orada ince bir çizgi yakalıyor. Diyor ki, kendi kendinelik de bir zorunluluktur. Determinist kendisini, yani insanın iradesini, hürriyetini ispat edeyim derken, nedensellikten onu koparmada çareyi bulurken, Üstad Mutahhari diyor ki eğer nedenselliğe bağlı değilse ve kendi kendine oluş varsa, kendi kendine oluşta irade yoktur ki diyor. Kendi kendinelik de yine nedir? Bir icbardır. Self-deterministler burada kendilerini icbardan kurtaramıyorlar. Anlayamadıkları yere gelince düşünün ki bir insan A fiilini tercih etti. A fiilini tercih ettiği zaman o A fiilinin bağlı olduğu nedensellik kuralları çerçevesinde iş yapacaktır. Döndü B kuralını tercih etti. B kuralının bağlı olduğu nedensellik kuralları devreye girecektir. Yani nedensellik kuralından bizim kurtulmamız mümkün değildir. Burası sabit olan bir şeydir. Sabit olmayan, insanın özgür olduğu, hür olduğu şey iki nedensellik bağlamının birini tercih edebilme özgürlüğüdür. Yani biz irademizle seçtiğimiz ve yapabilme gücüne ulaştığımız şeye de biz nedensellik kuralı çerçevesinde ulaşıyoruz. Yani bizim irademiz Ta ilk nedene dayanana kadar ki Allah'tır, oraya dayanana kadar bizim bugünkü tercihimiz de nedensellik halkasının ucuna eklenmiş bir halkadır. Ve bu halkayı, bu halkayı ilk neden olan Allah bütün varlık alemi içerisindeki cinslerden bir cins olan, türlerden bir tür olan insana verdiği bir imtiyazdır. İnsanın temyiz kabiliyeti vardır. İnsanın kavrama kabiliyeti vardır. İnsanın ayıklama kabiliyeti vardır. Akıl kabiliyeti vardır. Bütün bunlar çerçevesinde insan bir takım tercihler yapabilir ve bu tercihler sayesinde de değişikliklere yol açar. Kendi kaderinde değişikliklere yol açar. Ama yol açtığı bu değişiklikler anlamında bile nedensellikten kendisi ne yapamaz? Kurtaramaz. Şeyi biz geçen hafta mı örnek vermiştik? Bir hasta iki doktora gitse.
Geçen hafta.
Geçen hafta verdik değil mi? Yani o örneği tekrar zikredecek olursak, e, evrensel kuraldır. Hastalanan insan acı çeker. Yine evrensel kuraldır. Tedavi olan insan o acıdan kurtar, kurtulur. Acı kaderinden sıhhat kaderine ne yapabilir? Geçiş yapabilir. E aynı insan kurtulmak için iki ayrı doktora gittiğini düşünün. Bir doktorun verdiği reçete onu tedavi edecek olsun. Öteki doktorun vereceği reçete ise onun ölümüne sebep olsun. Bu iki reçeteden birini kullanmak konusunda birey özgür müdür? Özgür olduğumuz yer buradır. Şimdi bu özgür olduğumuz yeri şu tarafa koyun dursun. Birinci doktorun reçetesini kullandığımız zaman o ta birinci illetten buraya kadar gelen illet zincirinin içerisine ekleniriz, sağlığımıza ulaşırız. Yine o illet çerçevesinde oluyor bu. Çünkü biz burada şuradan gelen illet zincirde tutulduk. Bir de şöyle gelen illet zinciri var. İkinci doktor var. O da illet zinciri içerisinde. O doktorun varlığı illet zinciri içerisinde, o doktorun tahsili, o doktorun teşhisi, o doktorun teşhiste yanılması illet zinciri içerisinde cereyan eden bir şey. Onun verdiği reçeteyi kullanınca oradan gelen illet zincirine tutunuyoruz. Ama şurada özgürüz. Bu reçeteyi veya bu reçeteyi kullanmak konusunda kimse bizi ne yapmıyor?
İcbar etmiyor. Dolayısıyla biz evrensel yasaları inkar etmiyoruz. Değişmez kaderi, sabit kaderi inkar etmiyoruz. Onu inkar etmezken de tutup bütünsel anlamda insanın yapıp ettiklerinin kaderin icbarı altında söylemiş olmuyoruz. Veya öbür taraftan self-deterministlerin söylediği gibi kendimizi nedensellikten bağımsız bir alana da çıkaramıyoruz. Bu ince çizgiler anlaşıldı mı, anlaşılmadı mı? Anlaşılmadıysa buraları biraz daha şey yapmamız lazım.
Ya kısmen anlaşıldı.
Kısmen anlaşıldı. Anlaşılmayan yer var mı? Yani sizden bir şey gelse oranın üstüne giderim daha iyi.
Şimdi soru cevap belki o da
Var mı sorun?
çıkartır. Yani senin tarafını soracağız. Biz anladığımızı düşünüyoruz şu anda ama.
Evet.
Nasıl anladın?
Şimdi iç içeliği anlatabildim mi? Yani sabit kaderle değişebilir kader de yine iç içelik. Şurada sabittir, beraberinde şurada sabit olmayan vardır. Şurada sabittir, beraberinde sabit olmayan vardır. Doktor örneği çok da güzel bir örnektir. İslam'ın ilk dönemlerine gidelim. İslam'ın ilk dönemlerinde de yine bu manada örnekler var. İmam Ali Aleyhisselam böyle yıkılabilme ihtimali olan bir duvarın dibinde oturuyor. Demek ki önce fark etmiyor. Fakat sonra fark edince oradan kalkıyor, gölgelenecek. Gölgelenmek için oturmuş herhalde. Kalkıyor öteki duvarın dibine oturuyor. Arkadaşlar diyor ki, ey imam diyor, Allah'ın kaderinden mi kaçıyorsun? Yok hayır diyor. Allah'ın bir kaderinden diğer kaderine kaçtım. Şimdi evrendeki yasa değişmez bir yasa. O duvar bir bireyin üstüne düşerse o birey ya yaralanır ya da ölür. Hiçbir canlı da ne yaralanmayı ister ne de ölmeyi ister. Bu değişmez yasadır. Oradan kalkmak, sağlam duvarın dibine geçmek ise bize verilmiş özel bir güç, özel bir kudrettir. Kişi o kudretini kullanmakta nedir? Özgürdür. Diğer duvarın dibine geçtiği zaman diğer duvar sağlamdır. Yıkılma riski o an için yoktur. Dolayısıyla ölüm riskiniz orada yoktur. Ölüm veya yaralanma riskiniz orada yoktur. Şu duvarın dibinde yıkılabilirlik ihtimaline rağmen oturmaya inat etseydiniz, o duvar üstünüze yıkıldığında değişmez kaderin neticesi olan neye uğrayacaktınız? Ya yaralanacaktınız ya da ölecektiniz. Hatta bu konuda güzel bir de fıkra vardır. Bir gün papaz kilisede sohbet ediyor. Kürsüde vaaz ediyor. Acayip bir yağmur yağıyor. Gök delinmişçesine yağmur yağıyor.
Sel oluyor. Sel kilisenin içine girmeye başlıyor. Cemaat yavaş yavaş kiliseyi terk ediyor. Ey peder diyorlar, sen de çık artık yeter. Peder de çok şey. Kendisini mütevekkil bilen, Allah'a tevekkül eden, Allah'a dayanan, takvalı, salih bir kul. Ben diyor Allah'a dayanıyorum diyor. Ya papaz etme eyleme, su yoğunlaşıyor, çık gel. Yok. Millet kiliseyi terk ediyor. Dışarıdan bağırıyorlar tutundukları yerlerden. Ya papaz çık gel. Yok diyor, ben Allah'a dayanıyorum, Allah'a güveniyorum. Su kürsünün hizasına kadar çıkınca zavallılar dışarıdan bot gönderiyorlar. Ya peder şu bota bin de gel. Yok diyor, ben Allah'a dayanıyorum diyor. Biraz daha ilerliyor. Su ta şeye kadar çıkıyor. Pederin göğsüne kadar çıkıyor. Yukarıdan helikopterden ip sarkıtıyorlar. Peder diyor şundan tut da gel, bak boğulacaksın, öleceksin. Yok diyor, ben Allah'a güveniyorum. Peder tabii dünyayı değişiyor. Dünyayı değişince de şimdi kendisi mütevekkil, Allah'a dayanan adam ya. Özel ilgi bekliyor. İki tane çirkin suratlı bir şey geliyor. Tutuyor bunun kollarından. Paldır hadi gidiyoruz diyor. Ya ne oluyoruz diyor. Bir dakika, nereye götürüyorsunuz beni? Layık olduğun yere götürüyoruz. Nereye diyor? Cehenneme. Nasıl götürürsün beni cehenneme diyor. Ben Allah'a dayanan, güvenen bir insan diyor. Bütün insanlar çıktı gittiler, ben çıkmadım kiliseden. Rabbime dayandım. E diyor Rabbine dayandın da mübarek. Rabbi sana bot gönderdi, binmedin. Rabbi sana helikopterden ip sarkıttı, tutmadın. Gene bir rivayet daha var. Ömer İbni Hattab bir şehre girecek. O şehirde veba salgını olduğu söyleniyor. Ömer İbni Hattab girmeme kararı alıyor ama tereddütlüdür. Öbür taraftan bir sahabede çıkıyor. Halifenin bu davranışını teyit etmek için ey müminlerin emiri, Allah Resulü'nden ben duymuştum diyor. Bir şehirde veba varsa oraya girmeyin. Yok eğer şehrin içindeyseniz oradan da çıkmayın buyurmuştu diyor. Ve Ömer kararınca da amel ediyor bu sefer. Bir başkası geliyor diyor ki yani sen Allah'ın kaderinden mi kaçıyorsun? Yok hayır diyor. O da gene aynı şekilde ben Allah'ın bir kaderinden bir başka kaderine. Şimdi buradaki iki kader, değişen iki kaderde görebiliyoruz. Oraya girerseniz evrensel düzendir, yasadır, veba bulaşıcıdır. Siz de hastalanırsınız. E girmezseniz hastalanmazsınız. Girmek ve girmemek konusunda ise özgürüz ve bağımsızız. Bu iki ekolün çözemediği olgu buradır. Ya illetten, evrensel yasadan kendisini bağımsız görüyor Mutezileler ya da insanın seçme özgürlüğünü görmüyor Eşariler. Bugün bu kadar getirdim. Hepiniz Allah'a emanet olun.